Hadi sonuna ne diyeceksin Hasan?
Evet.
Öte yanda ne yapsın?
Geçen araba bozuldu, araba yaptırmaya gittim. Ee, oradaki usta dükkan sahibi dedi, kira dedi on beş liraydı kırk beş milyar yaptı dedi.
Aa, kaç aylık?
Ayda kırk beş milyar.
Senin dükkan.
Yo, o arabayı yapan ustanın dükkanı.
Ha, on beş lirada kırk beş.
Tamir.
Adam neyle karşılayacak? Var mı ki yapabiliyor mu, çalışıyor mu demiyor ya. Herkes Allah'tan arıyor ya, git ya.
Ev sahiplerine vicdan lazım.
Tabii tabii tabii.
Dükkan sahibine vicdan lazım.
Tabii tabii tabii. Dur bakalım adam akşama kadar bekliyor, bir iş yapabiliyor mu? Yok. Cellat var mı? Yok. kırk beş kırk beş bu neler? Of of. Yazık ya, yazık olsun ya. Elini ver kolun alaman, kolun ver elin alaman. Hasan kimseye güvenme.
Kar yağar mı Aşır abi? Kar yağar mı? Rahmet yağar mı böyle?
Ya
Böyle olduktan sonra insanlar diyorum. Aa,
yağmaz yağmaz. Bu gene de çok veriyor da Allah ağasız dişsiz hayvanlar için veriyor. Çoluğun çocuğun için rızkısını veriyor. Vallahi Allah.
onlar da olmasa değil mi Aşır abi?
Onlar da olmasa çığırı çığırı sen birbirini yiyin.